Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, Türkiye'nin en ucra köşe sıfır noktasında Şırnak'tayız. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle halktan, halkın içinden e, bir çalışma yapacağız. Sorularımız olacak. Bakalım böyle e, dostlarımızın, arkadaşlar Şırnak halkının bir görüşlerini, fikirlerini alalım. Abi sen gel. Sen gel abi. Kim yani? Yetin ürünü evden yine tek başına oturmuş bir arkadaşa bakalım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Sağ olasın. Oturabilir miyiz? Tabii tabii. Neyse böyle oturayım daha iyidir.
Ay güneş başa
<laughs> Nasıl?
Çünkü güneş olsun, her şey Oturuyorum, tek başıma oturuyorum yani.
Oturuyorsun abi tek başına. Yalnızları takılıyorsun.
Yalnız ben Tabii tabii.
Sen tanıyabilir miyim?
Zelat ben.
Sedat.
Şırnaklıyım.
Şırnaklısın.
Şırnaklıyım.
Serçe Ee, niye tek başına oturuyorsun?
Sen sağ ol. Vallahi geldim, sıkıldım, çıktım dedim, temiz hava alayım.
Ben de YouTube kanalım var. Gundi Show.
İyi, hayırlı olsun. Allah bereket versin.
Teşekkürler, Allah razı olsun. YouTuber'lık. Böyle dedik bir röportaj bir şey alalım. Sen de yalnız gördük, dedik bir oturalım.
İyi yaptınız, güzel yaptınız.
Böyle fikrini görüşünü alalım.
İyi, güzel yaptınız.
Oturmuşsun, Cudi'ye bakıyorsun.
Vallahi Cudi'ye bakayım şu medeniyetimiz
Feke Cudi.
geldim, evde sıkıldım, çıktım dedim, temiz hava alayım dedim.
Ee, iş güç.
İş güç şu an yok.
Hoş geldin.
Şu an hoş bulduk.
Yani şu anda Türkiye'de olduğu gibi bütün
Ya şu an Türkiye, Türkiye şartlarını biliyorsunuz.
ülkemizin şartları belli. İş güç.
Türkiye'nin şartları öyle.
Güç.
İşsizlik has safhalar.
Peki mesela iş olsa ne yapmak istersin? Şırnak'ta yüzde yetmiş beşi yıkılmış bir şehri mesela ortamında bir iş olsa ne yaparsın?
Vallahi iş olsa Şırnak'a en güzel şeyler yapmak istiyorum. Şırnak'ı kalkındıracak şeyler yapmak istiyorum.
Mesela. Mesela.
Ee,
Kalkındıracak da abi siyasetçi değilsin, ihaleci değilsin.
siyaset, e, şimdi her şey siyasetle, siyasetle bakmamak lazım.
Hey.
Hani insan isterse, imkan olursa yapamayacağı şey olmaz.
Mesela sana bir Şırnaklı olarak sana ne imkan sunulsa ne yapabilirsin?
Bana imkanlar sunulsa, örnek veriyorum. Yani ciddi bir imkanım olsa, devlet tarafından, atıyorum Şırnak'ın iş adamları tarafından olsa, ya iş adamlarımız yapmıyor da, hani destek verseler güzel bir fabrika kurulur, işsizlik azalır.
Ciddi derken mesela ne olsa?
Ee, ne bileyim, hani böyle yani biz insanımız, insanımız işsizlikten şu
Yani diyorsun ki diyor, Diyorsun ki mesela şimdi atıyorum benim bir beş yüz milyar param olsa ben bir fabrika kuracağım.
Fabrika kuralım, en az beş yüz altı yüz kişi gelip çalışır, işsizlik azalır. Her bir aileden bir kişi gel, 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 gelip çalışırsa, her bir aile altı yüz haneye bir gelir gitse, yani kötü mü olur?
Ne olur süper olur. Süper yani halktan gelip halkın içinden olup mesela böyle e, güzel şeyler düşünmek iyidir.
Tabii tabii bu, e, bu güzel bir şey yani halk,
Ama mesela imkanı olup imkanı olup da mesela hakikaten parası olup da ne bileyim yani bunu yapmak yapabilir. Peki mesela senin görüşünce onlar niye yapmıyor? Ya iş adamları da mesela ülkenin yahut da memleketin belli başlı zenginleri diyorum mesela.
benim görüşüm ya onlar ya, ya şimdi ne bileyim yani bu e, bu yıllardır böyle devam ediyor. Sadece şimdiki zamanımız değil. Geçmiş dönem, geçmiş dönemlerde de böyleydi.
Diyorum mesela ben de bir Şırnaklı olarak ben de bir Şırnaklı olarak ne olduysa mesela ömrümüzde böyle bir böyle bir şey olsa böyle bir şey.
Ya şimdi şöyle, geçmiş dönemlerde de e, gelen vurgunu yapan, vurgunu yapan gider başka yere yatırım yapar. Ama mesela atıyorum adam demiyor burası benim memleketim, hadi burası buranın insanı benim insanım. Ben buradaki bir işsizliği elimden geldiğince en aza indireyim. Hani işsizlik bitmez. İşsizlik bitmez. Ülkede işsizlik bitmez. Özellikle bizim şu Güneydoğu tarafında kesinlikle işsizlik bitmez. Ama ki bizim iş adamlarımız olmadı devlet tarafından bir fabrika kurulsaydı işsizlik azalırdı. İyi kötü aileler içinde huzur olurdu. Doğru mu?
Tabii mesela gelirin olduğu yerde mesela iş olsa mesela kendimden yahut da mesela çevremdeki insanlardan ele alayım. Ee, mesela benim bir sabit bir gelirim olsa mesela evime ekmek götürebilecek şeyim olsa, imkanım olsa yani illa ki huzur da olur.
Ya şüphesiz.
Öyle olur. Teşekkür ederiz, sağ olasın.
Rica ederim.
Valla öyle boş bulduk. Hava da güzel.
Yok, iyi yaptınız, çok güzel yaptınız.
YouTube kanalım bu arada e, beğenebilirsiniz, girebilirsiniz.
İyi yaptınız, çok güzel yaptınız.
Gundi Show.
Teşekkür ederim, sağ olasın. Allah pişman ettirmesin inşallah. Hayırlı olsun inşallah.
Tıklayabilirsiniz. Gelip izleyebilir, abone olabilirsiniz.
Allah.
Beklerim inşallah.
İnşallah inşallah. Ben, ben teşekkür ederim.
Teşekkürler keki. Sağ olasın, var olasın.
Sizler sağ olun.
Teşekkürler, sağ olasın. Şırnaklı olarak sen ne imkan sunulsa ne yapabilirsin?
Bana imkanlar sunulsa, örnek veriyorum. Yani ciddi bir imkanım olsa, devlet tarafından, atıyorum, tırnağın iş adamları tarafından olsa, ya iş adamlarımız yapmıyor da, hani destek verseler güzel bir fabrika kurulur, işsizlik azalır.
Ciddi derken mesela ne olsa?
Ee, ne bileyim, hani böyle yani bizim insanımız, insanımız işsizlikten şu
Yani diyorsun ki diyor, Diyorsun ki mesela şimdi atıyorum benim bir beş yüz milyar param olsa ben bir fabrika kuracağım.
Fabrika kuran en az beş yüz altı yüz kişi gelip çalışır, işsizlik azalır. Her bir aileden bir kişi gelip, gel, gel, gelip çalışırsa, her bir aile altı yüz haneye bir gelir gitse, yani kötü mü olur?
Ne olur tabii. Süper yani halktan gelip halkın içinden olup mesela böyle e, güzel şeyler düşünmek iyidir.
Tabii tabii bu, e, bu güzel bir şey yani halk,
Ama mesela imkanı olup imkanı olup da mesela hakikaten parası olup da ne bileyim yani bunu yapmak yapabilen, peki mesela senin görüşünce onlar niye yapmıyor? Ya iş adamları da mesela ülkenin yahut da memleketin belli başlı zenginleri diyorum mesela.
benim görüşüm ya onlar bu ya şimdi ne bileyim yani bu e, bu yıllardır böyle devam ediyor. Sadece şimdiki zamanımız değil. Geçmiş dönem, geçmiş dönemlerde de böyleydi.
Diyorum mesela ben de bir Şırnaklı olarak ben de bir Şırnaklı olarak ne olduysa mesela ömrümüzde böyle bir böyle bir şey olsa böyle bir şey.
Ya şimdi şöyle geçmiş dönemlerde de e, gelen vurgunu yapan, vurgunu yapan gider başka yere yatırım yapar. Ama mesela atıyorum adam demiyor burası benim memleketim, hadi burası buranın insanı benim insanım. Ben buradaki bir işsizliği elimden geldiğince en aza indireyim. Hani işsizlik bitmez. İşsizlik bitmez. Ülkede işsizlik bitmez. Özellikle bizim şu Güneydoğu tarafında kesinlikle işsizlik bitmez. Ama ki bizim iş adamlarımız olmadı devlet tarafından bir fabrika kurulsaydı işsizlik azalırdı. İyi kötü aileler içinde huzur olurdu. Doğru mu?
Tabii mesela gelirin olduğu yerde mesela iş olsa mesela kendimden yahut da mesela çevremdeki insanlardan ele alayım. Ee, mesela benim bir sabit bir gelirim olsa mesela evime ekmek götürebilecek şeyim olsa, imkanım olsa yani illa ki huzur da olur.
Yani şüphesiz.
Öyle vallahi. Teşekkür ederiz, sağ olasın.
Rica ederim.
Vallahi öyle bir hoş bulduk. Hava da güzel.
Yok iyi yaptınız, çok güzel yaptınız.
YouTube kanalım bu arada e, beğenebilirsiniz, girebilirsiniz.
İyi yaptınız, çok güzel yaptınız.
Gundi Show.
Eyvallah, teşekkür ederim, sağ olasın. Allah pişman ettirmesin inşallah, hayırlı olsun inşallah.
Tıklayabilirsiniz. Gelip izleyebilir, abone olabilirsiniz.
Hayırlı.
Beklerim inşallah.
İnşallah, inşallah. Ben, ben teşekkür ederim.
Teşekkürler keki. Sağ olasın, var olasın.
Sizler sağ
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, ikinci bir söyleyişimiz olacak. Ee, Gundi Show'a hoş geldiniz. İkinci bir halkın içinde böyle bir röportajımızı kanalımız için böyle bir gezelim bakalım arkadaşlara. Şurada iki tane arkadaş var, gel onların yanına gidelim. Selamun aleyküm. Aleyküm merhaba. Nasılsınız? Arkadaşlar müsaadeniz varsa YouTube kanalımız var Gundi Show. Oturalım bir muhabbet sohbet kanalımız için böyle güzel şeyler yapacağız. Sağ olasın. Hoş bulduk. Nereye oturalım? Hocam kursumuş parayı. Ben ne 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 parayı her yer her yer. Ne bu kadar hasibi. Teşekkür ederim.
Wa piçekî bêxeber e.
Gençler oturmuşsunuz, muhabbet, sohbet. Az önce de bir arkadaşla görüştük, öyle e, konular belirledik. Konular belirliyoruz. Konuşurken de muhabbet, sohbet babında. Oturmuşsunuz, sohbet edin. İlla ki konuşmuş olduğunuz bir sohbetiniz var. Öyle bizi sohbete dahil ederek neler konuşuluyor mesela, ne konuşuluyor?
Ne konuşalım? İşsizlik konuşuyoruz.
İşsizlik.
Aynen.
Hani ülkemizin mevcut durumları ve özellikle de şu anda e, Güneydoğu coğrafyasında Şırnak'ı ele alacak olursak gerçekten de işsizlik has safhada. Hatta öncelik e, en has safhada.
Aynen öyle.
Görüyoruz mesela gençlerimiz hep e, işsiz, kahve, kahvehane köşelerinde, okeyde, kimisinin şeyinde, yani yarı fiyatına dahi olsa bir iş imkanları yok. Mesela sizin imkanınız olsa ne yaparsınız?
İş imkanı mı?
E mesela imkanınız olsa mesela Şırnak, özellikle Şırnak, Şırnaklı genç.
Şırnak için mi ne yapacağım?
Evet.
Şırnak için ilk önce bir fabrika. Ya bir, bir şey yapardım ki gençler bu kadar işsiz olmayacak. Bu kadar
Peki bir fabrika açmakla mesela diyelim ki imkan var yahut da şu anda mesela kanalımız için yapmış olduğumuz e, röportaj sunum yahut da eylemde mesela biri duydu özellikle e,
Fabrikadan ziyade buraya mesela özel bir hastane kurabilirler. Buradan millet bak
şu anda sanırım gene var e, özel bir hastane dışında
Batman'a gideceğine, Diyarbakır'a gideceğine burada açsınlar.
yani sağlık sorunlarımız hassas.
Sağlık sorunları ön saflarda. Bu bir. Hani şimdi şöyle diyeyim sana, bu araba servisleridir. Ford servisi Cizre'de olacağına burada olsun. Gelecek otomotiv Mercedes servisi burada olacağına burada olsun yani. Şırnak tırların yüzde sekseni zaten Mercedes'tir. Adam buradan binip Diyarbakır'a gideceğine Diyarbakır'a millet buraya gelsin.
İşte,
Yani o ön saflarda olan bir şeydir.
yani diyoruz ki diyor, diyorsun ki mesela örneğin e, bir
İş imkanlarını yani istersen yani her türlü sen kurabilirsin. İster bir petrol olsun, ister bir fabrika gelsin.
şey,
Yani o ön saflarda olan bir şeydir.
yani diyoruz ki diyor, diyorsun ki mesela örneğin e, bir
İş imkanlarını yani istersen yani her türlü sen kurabilirsin. İster bir petrol olsun, ister bir fabrika olsun, ister bir özel hastane olsun, ister bir araç muayene istasyonu olsun, ister araç bakım servisleri olsun.
zaten yani mevcutta şu anda bir tane e, araç muayene istasyonumuz var Şırnak'ta. Ha şey mesela e,
Var da nerede? on yıldır otogar var, otogar nerede? on yıldır Zebli Ali var, Zebli Ali nerede?
zaten şu anda mesela yüzde yetmiş beşi yıkılmış bir şehrin, yani yüzde altmış beşi yıkılmış bir şehrin tekrar dirilme noktası.
Yüzde
Yani tamam eksik yapılıyor, tamam mesela e, hak hukuk yerine getirilmiyor, gelmiyor. E, biz bunu mesela tartışacak olursak çok büyük tartışmalara mahal vermiş olur ya da e, yer açmış oluruz ki bu gerekli.
Şimdi şöyle bir şey.
Bu gerekli.
Bize gerekli olan bir şeylerdir bunlar. Yani Olması farz kılınmış şey. Şimdi koskocaman bir il olarak bir il olarak şimdi şu ya özel hastane, otogar, zebze hali yani bunların hepsi farzdır.
Mesela şu anda farz olan mesela farz olan bir özel hastane mi?
Bana göre farz olan bir fabrika açacak. Örneğin buranın zenginleri iki üç tane zengini var. Zaten belli kişileri var. Biz biliyoruz, ha, siz de biliyorsunuz.
Abi buranın iki üç tane zengin değil mesela. Bakın Türkiye ortalamasında yedinci sıralamaları yakalayan bir zengin memleket e, şeyi.
Ha biz değil mi? Bizde bizde mevcut. Zengin e,
Türkiye bak resmi verilerinde Türkiye'nin yedinci zenginini e, oluşturan bir, yani bir iş adamımız var. Yani ismi lazım değil.
bizde var. Ya ismi lazım değil. İşte o kişiler, o kişiler iki üç kişi toplanacak.
Yani olsa da ondan söyleriz.
Şırnak diyoruz ya, Şırnak halkı için ne yapacağız? Şırnak halkı için ne yapacağız? Şırnak için sen iki yüz zengini toplasan Mersin'de açacağına, Antep'te açacağına, İstanbul'da açacağına zaten <coughs> gümrük kapısı yanında. Burada bir şeker fabrikası aç. Burada bir yani en ufak, en kötü bir fabrika aç var ya, bin kişi içeride çalışsın.
Ya mesela şimdi şöyle bir şey. Cizre'nin ihtimali mesela diyorlar ya Cizre'nin sınır kapısı var, bilmem gümrük kapısı var.
Senin bu bu gelirin çok yüksek olur.
Ona bakarsan Şırnak'ın şey daha yüksek ona göre. Açsın Gülyazı, ha, potansiyeli daha yüksek.
Potansiyeli.
Açsın Gülyazı'daki kapıyı, oraya açsınlar. Bu Van yolunu yapsınlar.
Zaten bildiğim kadarıyla gündemde vardı ikinci bir kapı, bir sınır kapısı işte.
İşte oraya açsalar mesela e, dört dörtlük bir şey olur.
Yüksekova tarafından açılıyormuş.
Ama mesela e, mevcut olan mesela dünya ortalaması şu anda koronavirüs dediğimiz virüsün e, etkisinden olacak ki mesela bakın mevcut olan kapı da kapatıldı.
Tam koronavirüs gel, geliyor, bizim buradaki millet bunu fırsat bilip değerlendiriyorlar.
Millet perişan.
Ona bakarsan.
E, orası başka bir ama dediğin gibi yani e, onu fırsatı seksen milyona çıkarmışlar.
İşte çayın kilosu elli milyondan yetmiş milyona çıkartmışlar. Ee, seksen milyon sen git Silopi'de sen çay bulamazsın.
Yani.
Halbuki stoklarda var. Yüzde sekseni boş boş dolaşıyorlar.
Sadece mesela burayla mevcut değil yani.
İşte biliyorum burayla mevcut.
Geldiği zaman mesela kahveler, kahveleri gezdiğin zaman gençler hep mesela bir de işin kötü tarafı mesela oynuyorlar borca harca.
Örnek diyorum sana. Mevcut olur.
Ne oldu gençler? Teşekkür ederiz. Fikirlerinizi aldık. Bizim için çok değerli fikirler.
Rica ederim.
Özellikle gençlik alanında.
Teşekkür ederim.
Sağ olasınız, var olasınız.
Sağ olun. Sağ olasın.
Evet arkadaşlar kanalıma e, tekrardan hoş geldiniz. Şu anda Şırnak Meydanı'ndayız. E, Cumhuriyet Meydanı diyelim. Eski park. Eskiden burada çok güzel bir park vardı. Süreçten önce. E, oradayız. Gençlerimiz oturuyor. Biz de sohbetler yapıyoruz. İyi kötü. En büyük sorun işsizlik. En büyük sorun işsizlik. İş olursa bu gençler de bu kadar isyanda olmaz, bu kadar e, gamlı olmaz, bu kadar içe, içleri dolu olmaz. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Başka bir röportajda görüşmek üzere diyeyim.